Gökhan abi aldı. İyi bir tral.
Çok güzel kafa. Oh.
Çok güzel abi. Hiç bozma. Adam adam.
Hadi bismillah.
Benim oraya kadar gelmiş ya.
Aynen. Oy. Of. Of.
Güzel abi maşallah de. Çek kendine doğru. Çok harika. Devam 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 devam. Hoppa. Hoppa. Tral baba. <laughs> Hoppa. Oynadı oynadı aldı.
Aynen öyle.
Maşallah abi. Bir benim yemi değiştirmedim bak, görüyorsun değil mi?
Eyvallah.
<laughs>
Çok şükür. Bayağı yordu ama.
Aynen aynen.
<laughs>